Arkadaşlar merhabalar, ben Türkçe öğretmeniniz Enes Avcı. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tüm sınavların olmazsa olmazı olan noktalama işaretlerini işleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Noktalama işaretlerimize ilk olarak nokta ile başlıyoruz. Nokta. Nerelerde biz nokta kullanırız? İlk olarak sevgili gençler, anlamca tamamlanmış cümlelerin sonunda biz nokta kullanıyoruz. Mutluluğu tatmanın tek çaresi onu paylaşmaktır. Cümlem bitti mi? Evet, cümlem bitti. O zaman ne yapacağım ben burada? Noktayı kullanacağım. Bazı kısaltmaların sonunda yine ne yapıyorum? Noktaya yer veriyorum. Cadde dedim, sayfa dedim. Ne yaptım? Kısaltmaya yer verdim. Ve kısaltmanın sonunda ne kullanıyorum? Nokta kullanıyorum. Devam ediyorum. Sayılardan sonra sıra bildirmek için yine noktaya başvururum. Dayımlar bu apartmanın 10. katında oturuyor derken ıncı inci uncu gördük mü? Sayıdan sonra sıra bildirdi mi? Evet, noktaya yer vereceğim. Peki burada bir dikkatim var. Nedir acaba o dikkatim? Hemen ona bakalım. Törene 5, 6, 7 ve 8. sınıflar katıldı. Şimdi baktığımız zaman burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Peki niye ben buraya dikkat yazdım? Hemen onu açıklayayım. Şimdi şöyle sorular gelir bizim karşımıza. 5. der, sonra virgül koyar. 6. der, sonra yine virgül koyar. 7. der, sonra yine virgül koyar. Şimdi baktığımız zaman sıralamaları yapmış. Incı inci ekini koymuş ve hepsinin sonuna da virgül koymuş. Bu kullanım doğru mudur? Hayır, bu kullanım yanlıştır. Ne yapmamız lazım? Önce sayılarımızı art arda 5, 6, 7, 8 şeklinde yazacağız. Ardından virgüllerimizi koyacağız ve ıncı inci uncu anlamına gelen noktayı ise en sona koymamız gerekir. Noktanın kullanıldığı diğer bir yer ise tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmaktır. Örneğimizde gördüğümüz gibi 12.03.1987 dediğim zaman ne yapıyorum? Gün, ay ve yılı ayırırken araya nokta koyuyorum. Burada bir dikkatim var. Bakalım dikkatim neymiş? Fatih 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti. Fatih 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti. Hocam aynı örnekler, ne farkı var? Fark şu arkadaşlar, bakın burada noktaya yer vermiş. Üstteki örneğimde ise noktaya yer vermemiş. Siz az önce dediniz ya gün, ay, yılı gösteren sayıları ayırırken araya nokta girer. Evet ama sayıları dedim arkadaşlar. Bakın burada sayı yok. Burada yazıyla yazılmış. O zaman biz ne diyeceğiz? Sayı varsa nokta koyacağız. Sayı yoksa tabii ki de herhangi bir noktalama işareti kullanmayacağız. Ve şurada yaptığımız yazımı kullanacağız. O yüzden bu doğrudur. Alttaki örneğim ise yanlıştır. Toplantı yarın 14'te başlayacakmış. Şimdi saat ve dakikayı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanıyoruz. Maalesef dijital saatlerde şurada burada birçok yerde biz bunu nasıl görürüz? Saatlerin arasında iki nokta görürüz. Lütfen buna da dikkat edelim. Saatlerin arasında iki nokta kullanılmaz. Nokta kullanılır.
Yine bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur ki sınavlarda çok fazla çıkmaz. Örneklerimize gördüğümüz gibi ne yapıyoruz? Yazı maddelerini gösterirken noktaya yer veriyoruz. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayılarımız varsa bunlarda biz sondan sayarak 1, 2, 3, üçerli üçerli ayırıp araya nokta koyuyoruz. 1, 2, 3 araya ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Matematikte çarpma işlemi olarak kullanırız. 8 çarpı 4 şeklinde. Yine bunlar çok fazla soru olarak karşımıza gelmez arkadaşlar. Genel ağ adreslerimizde kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonunda kullanıyoruz. Şimdi Can Yücel demiş bağlanmayacaksın. Can Yayınları İstanbul en son ne yaptık? Buraya noktayı koyduk. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik diğer bir noktalama işaretimiz virgüle. Şimdi yavaş yavaş işi zorlaştıralım. Nokta kolaydı. Virgül böyle birazcık daha zor olacak. Sonra virgülün istisnaları gelecek. Ardından noktalı virgül gelecek. Sonra virgülle noktalı virgül birbirine karışacak. Ama tüm bu problemlerin hepsini ne yapacağız? Çözeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak iki katlı bahçeli mavi boyalı bir evleri vardı diyor. Virgülün için kullanmışız burada. Eş görevli sözcükleri ve sözcük gruplarını ayırmak için kullanıyoruz. Bakın iki katlı, bahçeli, mavi boyalı eş görevli kelimeler mi? Evet, eş görevli kelimeler. Eş görevli kelime grupları mı? Evet, eş görevli kelime grupları. Ben burada virgül kullanırım. İkinci kullanımım. Kitabı açtı. Bir cümle midir? Evet. Herkesin duyacağı bir şekilde okumaya başladı. Bir cümle midir? Evet. İki ayrı cümlem var mı? Var. Ha, o zaman ben sıralı cümleleri ayırırken yine neye yer veriyorum? Virgüle yer veriyorum. Unutmayalım, sıralı cümleler ayrılırken yine virgül kullanılır. Hasan yıllar önce terk ettiği köyüne dönüyordu. Şimdi Hasan benim cümlemin nesi? Öznesi. Yazdım özne diye. Dönüyordu derken dönüyordu cümlemin hangi ögesi? Dönüyordu da benim cümlemin yüklemi. Şimdi der ki madde özne ve yüklem uzak düşmüşse özneden sonra virgül konur. Şimdi baktık özne ve yüklem uzak düşmüş mü? Düşmüş. Araya ne koyduk? Virgül koyduk. Şimdi hemen şöyle bir soru kafamızda oluşuyor değil mi? Hocam yani tamam uzak düşecek ama ne kadar uzak düşecek? Yani 3 sözcük mü, 5 sözcük mü, 10 sözcük mü, kaç sözcük uzakta olacak da biz onu ayıracağız. Şimdi arkadaşlar burada öyle bir kıstasımız yok. Hani şu kadar uzak düşerse falan böyle bir şey yok. Şöyle söyleyeyim ben size. Özneden sonra parantez açmışsa ve böyle bir durum söz konusuysa siz orada direkt virgülü kullanın. Ekstra bir durum yoksa. Peki alttaki örneğimize bakıyoruz. Hiç kimse onun İrem'in suçlu olduğuna inanmıyordu. Şimdi buradaki İrem'in ifadesi nedir? İrem'in ifadesi ara sözdür, değil mi? Ara sözlerde ve ara cümlelerde ne yapıyoruz biz? Virgüle yer veriyoruz. Nerede virgülü kullanıyoruz? Ara söz ve ara cümlenin hem başında hem sonunda virgüle yer veriyoruz. Buna da dikkat edelim lütfen. Virgülün kullanıldığı diğer bir yer. Bakın, aydınların aydınlatamadığı halkı soytarılar aldatır der Cemil Meriç. Çok güzel bir sözdür. Çok da hoşuma giden bir sözdür. O yüzden bu örneği, bu sözü getirdim buraya koydum. Şimdi normalde Cemil Meriç'in sözü. Aydınların aydınlatamadığı halkı soytarılar aldatır nokta cümlemiz bittiği için ve tırnağı kapatırdık. Ne yapardık? Bu alıntı olduğu için tırnak içerisinde verirdik. Fakat burada farkındaysanız ne yaptık? Tırnak içerisinde vermedik. Tırnak içerisinde vermediğimiz için burada ben hangi noktalama işaretini kullanmalıyım? Tırnak içerisinde kullanmadım çünkü. Virgül kullanmalıyım. Şunu söyleyeceğiz o zaman. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Alttaki örneğime baktığımız zaman Ahmet Usta çırağına evladım 13-14 anahtarı ver dedi. Bakın şurada bir şey var. Bir konuşma bölümü var değil mi burada? Evladım 13-14 anahtarı ver dedi derken burada bir konuşma bölümü var. O zaman biz virgül nerede kullanacağız? Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki, bakın konuşma çizgisinden yakalıyoruz bunu. Konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna virgül koyuyoruz. Lütfen buna da dikkat edelim. Devam. Olur bu yıl tarlaya buğday ekelim. Şimdi burada ne yaptı? Olur dedi. Şimdi arkadaşlar bakın. Olur, hayır, evet, yok, peki, tamam, hı hı, cık gibi. Onaylama ya da onaylamama bildiren sözcüklerden sonra virgül kullanırız. Devam ediyorum. Küçük çam ağacının arkasına saklanmıştı diyor. Şimdi ben burada eğer ki küçük sözcüğünü cümlenin devamından ayırmak istiyorsam, yani cümlenin devamıyla yapı ya da anlam bakımından küçük sözcüğünün bağlantısı olmadığını göstermek istiyorsam ben buraya virgül koymalıyım. Neden hocam? Şimdi virgül koymadığımı düşünelim. Küçük çam ağacının arkasına saklanmıştı. Sanki şöyle bir anlam olur değil mi burada? Küçük bir çam ağacı varmış. O küçük çam ağacının arkasına saklanmış gibi bir anlam olur. Bunun önüne geçmek için, yani anlam karışıklığını yok etmek için ne yapıyorum? Buraya virgül koyuyorum ve böylelikle küçük çam ağacının arkasına saklanmıştı derken çam ağacının arkasına saklanan küçük bir çocuğumuzdan, küçük bir evladımızdan ne yapmış oluyorum? Bahsetmiş oluyorum.
Hitap için kullanılan kelimelerden sonra kullanıyoruz yine. Çocuklar, müzeye girerken sırayı bozmayalım. Gençler, konuşmayalım lütfen derken ne yapıyoruz? Hitaplarda kullanıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar, Edebiyat Üzerine Makaleler, İstanbul, Dergah, 2011. Nedir bu? Kitap, dergi ve benzeri künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddeleri ayırırken her birinin arasında neye yer veriyorum ben? Virgüle yer veriyorum. Diğer bir kullanım alanım. Bakın burası önemlidir. Bu, şu, o zamirlerinden sonra kullanıyoruz. Bakın şöyle bir şey yok ha. Hani ya istersem kullanırım, istersem kullanmam değil. Bu, şu, o zamirlerini gördüğümüz zaman bizim virgüle yer vermemiz gerekir. Nasıl yani hocam? Şimdi baktığınız zaman bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz derken bundan sonra virgüle yer verdim mi? Evet, yer verdim. Yer vermem de gerekir zaten. Akşam, yine akşam, yine akşam derken nerede virgülü kullanıyoruz? Tekrarlarda, tekrar gruplarının arasında virgüle yer veriyoruz. Sayıların yazılışında yine kesirleri ayırmak için ne yapıyoruz? Virgüle yer veriyoruz. Fakat bunlar sınavlarda çok fazla karşımıza gelmez. Şimdi sevgili gençler, virgülün kullanıldığı yerleri gayet güzel bir şekilde ne yaptık? Öğrendik. Fakat sınavlarda özellikle ve özellikle virgülün kullanılmadığı yerlerden çok fazla soru sorarlar. Burayı da çok sağlam bir şekilde ne yapmamız lazım? Zihnimize atmamız lazım. Hadi başlayalım buraya da. Şimdi eğer ki metin içinde ve, veya, ya da, yahut gibi bağlaçlarımız varsa bu bağlaçlardan önce ve bu bağlaçlardan sonra ne yapmıyoruz? Virgüle yer vermiyoruz. Bakın tüm evraklarımı hazırladım ve başvurumu yaptım. V bağlacım var mı? Var. Ben bu bağlacımdan ne önce ne de sonra virgüle yer vermiyorum. Metin içinde tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz diyor. Nasıl yani hocam? Şimdi önce bir tekrarlı bağlaçlarımızı hatırlayalım mı? Neydi bizim tekrarlı bağlaçlarımız? Hem hem gibi, ya ya gibi, olsun olsun gibi, gerek gerek gibi, ister ister gibi. Bunlar nedir? Bunlar bizim tekrarlı bağlaçlarımızdır. Bakalım, sofraya hem taze meyveler hem kahvaltılıklar konmuş. Bakın ben burada hem hem gördüm. Tekrarlı bağlaçlarımı gördüm. Şimdi ben tutup sofraya hem taze meyveler deyip buraya virgül koyabilir miyim? Hayır, ben buraya virgül koyamam. Ya da ya kirayı öde, ya ya tekrarlı bağlacım var bakın. Ya da dükkanı hemen boşalt. Şimdi aslında şöyle bir şey geliyor değil mi aklımıza? Ya kirayı öde bir cümle ya da dükkanı hemen boşalt başka bir cümle. İki ayrı cümle var. İki ayrı cümle sıralandığı için sanki sıralı cümle gibi buraya ok işareti çizdiğim yere insanın böyle bir virgül koyası geliyor değil mi? Ama koymayacağız. Neden? Çünkü kural der ki tekrarlı bağlaçların arasına virgül konmaz. Lütfen buna dikkat edelim. Peki devam ediyoruz.
İkilemelerin arasında virgül kullanılmaz. Takımımız bu sene gümbür gümbür şampiyonluğa koşuyor derken gümbür gümbür nedir? İkileme midir? Evet, ikilemedir. İkilemelerin arasına virgül koyamıyoruz arkadaşlar. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Sıkı giyinmezsen dışarı çıkmana izin vermem. Bakın, sıkı giyinmezsen demiş. SSA ekine yer vermiş mi? Vermiş. Sınavlarda o kadar çok sorarlar ki. O kadar fazla öğrencileri hataya düşürürler ki. Bakın, sıkı giyinmezsen SSA eyvallah. Buraya getirirler, virgülü koyarlar. Ve bizim kafamızı karıştırırlar. Ama öğrendik. Şart ekinden sonra SSA'dan sonra virgül kullanmıyoruz. Buraya da dikkat ediyoruz. Peki devam ediyorum. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan DDA bağlacından sonra da virgül konmaz. Sen razı olmasan da oraya ben de geleceğim derken DDA bağlacından sonra virgül kullanmıyorum. Şimdi şu maddeye bir yıldız atıyorum. Bakın neden? Çok fazla sorulur. Çok fazla sorulur. O yüzden sevgili gençler odaklanın bakalım buraya. Haydi. Herkes odaklansın buraya. Dikkat edelim. Bakalım. Şimdi metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanmıyoruz. Bazen düşüncelere dalınca hafiften bir türkü tuttururum. Ne yaptım ben orada? Zaten otomatik olarak durdum. O yüzden zarf fiil ekinden sonra virgül kullanılmaz. Sadece zarf fiil ekinden sonra. Hemen kafada bir soru işareti oluştu. Sıfat fiilde de olur mu aynı şey? Ya da isim fiilde de olur mu aynı şey? Hayır, olmaz. Sadece zarf fiil ekinden sonra virgül kullanmıyoruz. Buna dikkat edelim. Peki hocam şöyle de bir madde hatırlıyorduk biz. İki tane zarf fiil eki gelirse arda arda ne yapacağız? Ha, o zaman için rengi değişecek. Bakın ne olacak. Şimdi elindeki kitabı bitirip lambayı söndürerek derken iki tane zarf fiil eki gelmiş. Gördük mü? Evet. O zaman zarf fiilden sonra başka bir zarf fiil eki gelmişse biz burada virgüle yer veririz. Ne yaptık burada? Virgülü kullandık. Elindeki kitabı bitirip lambayı söndürerek yatmaya gitti. Şimdi burada sizin kafanızda yine bir soru işareti oluştu bence. Sizin sormak istediğiniz soruyu sizin adınıza ben kendime soruyorum. Nedir o soru? Hocam, zarf fiil ekinden sonra isim fiil eki gelse ya da zarf fiil ekinden sonraki sözcük sıfat fiil eki alsa yine aynı bu kural geçerli mi? Cevap veriyorum. Hayır, bu kural geçerli değil. Çünkü bu kural şunu söyler. Der ki sadece zarf fiil ekinden sonra zarf fiil eki gelirse virgül kullanabilirsin. Diğer durumlarda hayır. Yine virgülün kullanılmadığı yerlerden bir tanesi. Inca ince anlamıyla kullanılan mımi ekinden sonra da ne yapmıyoruz? Virgül kullanmıyoruz. Ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm nedense derken ben aç yatınca anlamındadır aslında.
Tamlayan ile tamlanan arasına yine virgül koyamıyoruz. Aşkın tarifi demiş. Bakın aşkın tarifi. Bu bir tamlamadır değil mi? Sen şimdi tutup aşkın tarifi derken şuraya hop bir virgül atabilir misin? Atamazsın çünkü orada tamlayan tamlanan var. Bir tamlama var. Tamlamaların arasına ne yapamıyormuşuz? Virgül koyamıyormuşuz. Geldik noktalı virgüle. Hocam bu noktalı virgülle virgülü biz çok karıştırıyoruz. O yüzden burayı çok iyi dinleyin çocuklar. Bakın ilk olarak söyleyeceğim şey şu. Noktalı virgül virgülün abisidir. Nasıl yani hocam? Şimdi şöyle virgül kullanılır. Virgül çaresiz kalırsa ne yapar? Abiye ihtiyaç duyar. Abi de ne yapar? Yardıma gelir. Yani virgül olmadan noktalı virgül olur mu? Olmaz. Çok istisna durumlar var ki onu da söyleyeceğim size zaten. Virgül yoksa noktalı virgül olmaz. Virgül çaresiz kalacak. Virgül yetersiz kalacak ve seslenecek. Diyecek ki abi yetiş yardıma gel diyecek. Abi gelecek. Ne yapacak? Oradaki o karışıklığı önleyecek. Hadi bakalım örneklerimize. Şimdi bunlardan ilki. Noktalı virgülün kullanım alanlarından ilki. Şimdi cümlelerimizde virgüllerle ayrılmış tür veya takımlarımız varsa onları ayırmak için ne yapıyoruz? Noktalı virgüle yer veriyoruz. Baktık ki erkek çocuklara örneğimizde erkek çocuklara Fatih, Selim, Eren, kız çocuklara ise Zeynep, Cemre, Almine adları verilir. Bakın burada bir erkek çocuklar arasında gruplandırma yaptım. Burada ise kız çocuklar arasında bir gruplandırma yaptım. Öyle değil mi? Ne yapacağım ben? İşte bu türleri, bu takımları ayırmak için ortaya noktalı virgül getireceğim. Alttaki örneğime bakıyorum. Roman, virgül, öykü, virgül, masal, sanatsal. Sanatsal ürünlerimizden bahsettik. Sonra makale, deneme, fıkra, öğretici metinler grubuna girer. Bir tarafta sanatsal metinlere, diğer tarafta öğretici metinlere yer verdik. Tam şu orta yere bu iki ayrı grubu ayırmak için neye yer vereceğim ben? Noktalı virgüle yer vereceğim. Türkiye, İran, Rusya ülkeler değil mi? Ankara, Tahran, Moskova, bunlar ise o ülkelerin başkentleri. Şimdi baktığımız zaman ülkeler var ve şehirler var. Ne yapıyorum işte tam orta yere bu farklı türleri, farklı takımları ayırmak için noktalı virgüle yer veriyorum. Diğer örneğimize baktığımız zaman Tokat'ta yetiştirilen ürünlerin başında domates, biber, fasulye, patates demiş. Ardından kiraz, vişne, elma, erik demiş. Burada ne yapmış? Burada önce sebzeleri vermiş, ardından meyveleri vermiş. Yine iki ayrı tür, iki ayrı takım var mı? Evet var. O zaman ben burada tam şu orta yerde bunları ayırmak için neye yer vereceğim? Noktalı virgüle yer vereceğim. Peki noktalı virgülün birinci kullanımını öğrendik şu an. Oturdu bence. Neymiş? Tür veya takımları ne yapıyoruz? Birbirinden ayırmak için noktalı virgüle yer veriyoruz. Şimdi ikinci kullanımına geçelim. İkinci kullanımı der ki ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Yani hocam şimdi bakın At ölür meydan kalır. At ölür bir cümle mi? At ölür. Evet bir cümle. Meydan kalır bir cümle mi? Evet. Az önce virgülde gördük. Sıralı cümleleri biz neyle ayırıyorduk? Virgülle ayırıyorduk. Bu tamam. Peki yiğit ölür bir cümle, şan kalır başka bir cümle. İki ayrı cümle var. Sıralı cümle mi? Evet. Sıralı cümleleri ben neyle ayırırım? Ben sıralı cümleleri virgülle ayırırım. Şimdi bakın ne oldu burada? At ölür meydan kalır. Bu birbiriyle ilişkili. Yiğit ölüp şanın kalması, bu da kendi içinde birbiriyle ilişkili cümleler. İşte şuraya tam orta yere ben ne koyacağım? Noktalı virgül koyacağım. Ki genellikle bunlar zaten karşımıza atasözlerinde gelir. Aç koyma virgül hırsız olur. Çok söyleme yüzsüz olur. Şimdi bakın, aç koyma hırsız olur derken sıralı cümle. Çok söyleme yüzsüz olur derken yine sıralı cümle. Sıralı cümleleri ne yaptım ben? Virgülle ayırdım mı? Evet, sıralı cümlelerimi ben virgülle ayırdım. İşte tam şu orta yerine getireceğim. Noktalı virgül getireceğim. Alttaki örneğimize baktığımız zaman iyilik yap denize at. Birbiriyle alakalı sıralı cümlem var mı? Var. Balık bilmezse Halik bilir. Arkadaşlar burada ne yaptım? Balık bilmezse Halik bilir deyip buraya virgülü koydum. Alıştım ya yukarıdaki sistematiğe. Buraya da birbirinden ayırmış dedim. Noktalı virgülü koydum. Çünkü kafamda bir şablon yerleştirdim yukarıda. Aynen pıt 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 yerleştirdim. Ya şimdi size bir şey soracağım. Sizce ben bu son örnekte bir hata yapmadım mı? Yo, hata yapmadınız hocam. Evet hata yaptınız hocam. Yok hocam, nerede hata? Gayet güzel işte, üstteki gibi oldu. Yok hocam, bir hata yaptınız diyenler. Sevgili gençler, hadi bakayım bir dikkatli bakın. Ne yaptım ben orada? Evet, bir hata yaptım. Bakın bir hata yaptım. Hatam ne? Nedir hatam? Az önce beni dikkatli bir şekilde dinleyen arkadaşlar yakaladılar hatamı. Hatam şu. Hemen şuradan farklı bir kalem alayım. Hatam şurada virgül kullanmam. Hocam neden? Bakın burada ne var? SSA var. Ne demiştik biz virgülün kullanılmayacağı yerlerde? SSA şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Lütfen bu hataya düşmeyelim. O zaman burada hiçbir noktalama işareti kullanmamalıyım. Geldim diğer bir kullanım alanına ki buna yıldız atıyorum. Yıldızlıktır. Sınavlarda en fazla karşımıza geleceklerden bir tanesi budur çünkü. Nedir? İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra konabilir. Yani hocam, şimdi burayı size biraz farklı anlatacağım. Çok dikkatli dinleyelim. Bakın vereceğim püf noktasını size. Burada bir örneğimiz var. Yeni usul şiirimiz demiş. Zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Şimdi yeni usul şiirimiz özne mi? Evet. Virgülde gördük. Özneden sonra ne gelirdi? Virgül gelirdi. Peki zevksiz, köksüz, acemice derken eş görevli sözcükler var. Eş görevli sözcüklerde ne gelir? Eş görevli sözcüklerde de virgül gelir. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Karıştı. Ortalık karıştı. Bakın şöyle bir anlam çıktı sanki.
Şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice. Sanki bu şiirimizi de aldık eş görevli gibi bunların arasına dahil ettik gibi bir karışıklık ortaya çıktı. Doğru mudur? O zaman ne yapıyoruz? Özneden sonra noktalı virgül kullanıyoruz. Yani abi yardıma çağırıyoruz. Demiştik ya noktalı virgüle abidir diye. Abi koşup geliyor yardıma ve bu karışıklığı önlüyor. Alttaki örneğime geçiyorum. Yazarlar, normalde yazarlar virgül. Özneden sonra virgül kullanılır. Sıradan insanların yaşamlarını, hayallerini, duygularını derken arkadaşlar yine ne yaptı burada? Eş görevli sözcükleri kullandı mı? Kullandı. Bakın hem öznemiz var hem de devamında eş görevli sözcüklere yer verilmiş mi? Yer verilmiş. Yine böyle durumlarda ne yapıyoruz? Eş görevli sözcükler her zaman için virgülde üstündür. Lütfen bunu unutmayalım. O zaman buraya ne getireceğim ben? Noktalı virgül getireceğim. Alttaki örneğime bakıyorum. Uludağ özne, virgül kullanmam gerekir. Erciyes, Palandöken, Kartalkaya, bunlar da eş görevli sözcükler. Doğal olarak virgül kullanmam gerekiyor. Ne oldu? Kartalkaya ve Davraz'dan daha uzun süre kış turizmine açıktır. Şimdi ortalık karıştı. Yine ortalık karıştı. Bakın Uludağ, Erciyes, Palandöken, Kartalkaya gibi bir sıralama yapmış oldum sanki. Fakat ben cümleyi okuduğum zaman cümle bana şunu söylüyor. Uludağ, Erciyes, Palandöken, Kartalkaya ve Davraz'dan daha uzun süre kış turizmine açıktır. Cümle bana bunu söylüyor. O yüzden benim burada kullanmam gereken noktalama işaretim noktalı virgül olmalı. Ki anlam karışıklığı gitmeli. Yani abi yardım et, yardıma gel abi dedik ve abimiz ne yaptı? Geldi ve buradaki anlam karışıklığını önledi. Peki geçiyorum. Siz dediniz ki hocam noktalı virgül virgül olmadan olmaz dediniz hocam. Doğru mu? Evet doğru dedim. İnkar etmiyorum. Söyledim böyle bir şey. Ama şunu da söyledim. Çok nadir de olsa istisnalar olabilir dedim. Nasıl yani hocam? Şimdi örneğime dikkatli bakar mısınız? Hasta zengin iş adamının yanından bir an olsun ayrılmadı. Şimdi ben burada diyelim ki hastayı vurgulayacağım. Cümlenin kalanından ayıracağım hastayı. Vurgulamak istediğim unsur orada hasta. Şimdi ben buraya virgül koydum. Şimdi bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Hasta, zengin iş adamı. Sanki iş adamının hasta ve zengin olduğunu ifade etmiş oldum. Yani aslında buradaki karışıklık tam olarak gitmedi. Yani burada virgül çaresiz kaldı. Yani burada virgül yetersiz kaldı. Virgül ne yapacak? Abi yardıma gel diyecek. Abi ne yapacak? Koşup yardıma gelecek. Noktalı virgül olacak. Çok istisna bir durumdur. Nokta virgül olmadan noktalı virgülün kullanımı örnek burada size sundum. Kim üstün?
Hocam ne demek kim üstün? Bakın burayı çok iyi dinleyin çocuklar. Odaklanın buraya. Şimdi isterseniz bir durdurun. Gidin kupalarınıza çaylarınızı doldurun. Kahvelerinizi doldurun. Yüzünüzü yıkayın. Zaten bitiriyorum, az kaldı ama. Çünkü virgül ve noktalı virgülü sürekli karıştırıyorsunuz ya. Hani testlerde gele böyle sürekli hatalar yaparız ya. İşte o hataların önüne geçeceğiz burada. Lütfen buraya dikkat edelim. Haydi bakalım. Şimdi kim üstün demişsiniz hocam? Ne diyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Hemen örneklerimde anlatacağım. Bakın ilk örneğim. Bunların şiirlerinin çoğunda mesaj ön plandadır. Şimdi baktığım zaman burada bir cümlem var. Doğru mu? Evet, burada bir cümlem var. Sonra şiir güzelliği, estetik endişeler veya lirizm kaybolmuştur. Burada da cümle var. Şimdi bu bir cümle mi? Evet cümle. Bu bir cümle mi? Evet cümle. İki ayrı cümle. Yani sıralı cümle varsa sıralı cümlelerin arasında hangi noktalama işaretini kullanıyorduk? Virgülü kullanıyorduk değil mi? Virgül. Peki. Şiir güzelliği, estetik endişeler derken burada ise bakın şiir güzelliği, estetik endişeler demiş. Yani eş görevli sözcüklere, sözcük gruplarına yer vermiş. Burada da benim virgül kullanmam lazım. Şimdi ortalık karıştı hocam. Ne yapacağız? İşte küm üstün dediğim olay bu. Arkadaşlar eş görevli sözcük varsa her zaman için eş görevli sözcükte virgülü kullanacaksınız. Diğer taraflarda noktalı virgüle yer vereceksiniz. O zaman ben ne yapacağım? Burayı noktalı virgül yapacağım. Çünkü eş görevli sözcüklerde virgül her zaman için üstündür. Bir hafta boyunca Türkçe matematik testi çözmüş. Bakın buranın tamamı nedir? Bir cümledir. O zaman ben buraya virgülü koyarım. Doğru cevaplar arttıkça sevinmiştir. Çünkü sıralı cümle var. Sıralı cümlelerde ne kullanılır? Virgül kullanılır. Ama hocam burada da bir hafta boyunca Türkçe, matematik derken eş görevli sözcük kullandınız. Evet, o zaman burada da virgül kullanmam gerekir. Evet, ne dedim ben size? Eş görevli sözcüklerde virgül üstündür. Böyle bir durumda sıralı cümlelere ne yapıyoruz biz? Noktalı virgül koyuyoruz. Bakın işin pratik bilgisi ya, çok basit. Pıt pıt hallediyoruz işi. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor bir cümle. Bağırmak ağlamak istiyorum başka bir cümle. İki ayrı cümle var. Sıralı cümlede ne kullanırım? Virgül kullanırım. Kullandım mı? Kullandım. Fakat buraya baktığım zaman sevinçten, heyecandan eş görevli sözcük var. Burada da virgül kullanacağım. Bağırmak, ağlamak demiş. Burada da eş görevli sözcük var. Yine virgül kullanacağım. O zaman ne yapacağım? Tam bu orta yeri noktalı virgül yapacağım. Çünkü eş görevli sözcük varsa eş görevli sözcükler neydi? Üstündü virgülde sıralı cümlelerin arasına noktalı virgülü koyuyorum. Peki biraz daha tehlikeli örneklerle geleyim. Hadi bakın bakalım. Kopuk dizelerin virgül, anlatı parçacıklarının virgül, çizimin sınırlarında dolaşan bu melezmeti. Şimdi bunlar eş görevli sözcükler mi çocuklar?
Evet. Eş görevli sözcükler. Arada virgül kullanırım. Doğru. Problem yok. Peki kopuk dizelerin anlatı parçacıklarının çizimin sınırlarında dolaşan bu melez metin dediğim zaman burada da ne var? Özne var. Özneden sonra ne gelir? Virgül gelir. Ne yapacağım ben? Kim üstün? Yine aynı şeyi söylüyorum. Eş görevli sözcüklerde her zaman için virgül üstündür. Doğal olarak burada özneden sonra noktalı virgül kullanacağım. Eş görevli sözcüklerde ise virgülüme yer vereceğim. Alttaki örneğime geçtiğim zaman, tabii şuradaki noktamızı da koyalım. Şimdi bakın burada hepten ortalığı karıştıracağım. Öğretmen, özne, özneden sonra virgül. Öğretmen elindeki dosyayla sınıfa girdi bir cümle. Tüm sınıf ayağa kalktı başka bir cümle. Burada da sıralı cümle var. Burada da virgül kullanacağım. Cümlenin sonuna nokta koyacağım. Şimdi hocam burada özne var. Tamam. Özne. Burada da sıralı cümle var. Elindeki dosyayla sınıfa girdi bir cümle. Tüm sınıf ayağa kalktı başka bir cümle. Burada da sıralı cümle var. Şimdi özne ve sıralı cümle olduğu zaman burada üstün olan kimdir? Arkadaşlar bakın burada şuna dikkat ediyorsunuz. Önce bir abiye ihtiyacımız olacak. Hani abi diye bahsetmiştim ya size. Önce bir virgülümüzü koyacağız. Öğretmen elindeki dosyayla sınıfa girdi. Şimdi işte abiye ihtiyacımız var. Burada ise noktalı virgül ne yapıyoruz? Kullanıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, noktalama işaretlerimizin birinci bölümünü burada nihayetlendiriyoruz. İkinci bölümünde mutlaka ama mutlaka hepinizi bekliyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.